Evet güzel insanlar, bayağıdır görüşmüyoruz. Çünkü cumartesi pazar aileyle geçirilen vakit. Gevşeme oldu, tam açılma oldu. İnsanlar geziyor, tozuyor. Biz de ailemizde, çoluğumuzla çocuğumuzla gezdik. Ama şimdi akşam geldik, videomuzu çekiyoruz. Zaten çok böyle e, önemli gelişmeler, yani sürpriz gelişmeler olmadı. Salih Uçan dışında. E, Salih Uçan'a gireceğiz. Arkasından Gedson Fernandes, arkasından <laughs> Ghezzal, arkasından Kenan Karaman. Bir şekilde konuşacağız. Yani arkası yok bunun, sırası yok. Malzememiz bu. Şimdi Salih Uçan transferini bir konuşalım arkadaşlar. Bir, geçen sezon ligin en iyi çıkış yapan yerli futbolcuları arasında. Hani kim dersen belki birinci sıraya Salih Uçan'ı yazarsın. Belki ikinci sıraya. Yani değişir bu. Ama zirvede mi Salih Uçan ismi? Evet. Yaz transfer döneminde efendime söyleyeyim Galatasaray Trabzonspor'da devreye girdi mi? Girdi. Daha fazla para verdiler mi? Verdiler. Oyuncu Beşiktaş'ı tercih etti. Şimdi bak, geçen senenin çıkış yapan yerli futbolcularından biri. Sen de Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir performans gösterdikten sonra sana para kazandırma ihtimali olan oyunculardan biri mi? Biri. Üçüncüsü, yabancı sayısının düşürüldüğü, yerli sayısının arttırıldığı bu ilk senede, ki bu sene de değişecek, sana bu anlamda da ciddi bir katkı sağlar mı? Sağlar. Bence çok konuşulması gereken bir transfer. Bakın, bir yönetim başarısı. Çok konuşulması gereken bir transfer. Kutluyorum. İsmi işte yıldız mıldız, ben ona bakmam. Ben çocuğun, bir oyuncunun son iki senesine bakarım. Salih'in son iki senesi muazzam. Bonservisi elinde. Çok iyi bir, ki milli takıma iki bin yirmi Avrupa'ya götürülmesi yani hak etmişti. Götürmeyi hak etmişti. Hoca tercihi bir şey demiyorum. Benim nazarımda hak etti. Böyle bir oyuncuyu aldı. Açıklandı. Ee, ve cid-, cidden çok ciddi bir katkı sağlayacak. Çünkü daha hedefleri var. Yani doyma noktasına gelmedi. Eğer doyma noktasına gelmiş olsaydı Trabzonspor'un veya Galatasaray'ın teklifini kabul ederdi. Demek ki idealleri var, hedefi var. Halen başarıya aç, hedefinde Avrupa var. Olsun, Avrupa olsun ki, hedefi olsun ki Beşiktaş'a katkı sağlasın. Böyle bakmakta da fayda var. Bu nedenle e, birçok açıdan çok değerli bir oyuncuyu aldılar diyelim. Tekrar Salih Uçan Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. E, Beşiktaş'a, Beşiktaş'ta Salih Uçan'a inşallah hayırlar uğurlar getirir. Sıradaki kim? Bundan sonra kim açıklanır? En yakın isim zaten Atiba bitti de o başka. En yakın isim Kenan Karaman.
Şimdi arkadaşlar bakın, yerli milli takım oyuncusu, bonservisi elinde, sende de parladığında iyi yerlere gider. Bak, oyuncu parlatma satma dönemi, oyuncu yetiştirip satma dönemi içerisindeyiz. Yabancı sayısı düşüyor. Yabancı sayısı düşüyor. Ve böyle bir oyuncu kenarda oynuyor mu? Oynuyor. Forvet'te oynuyor mu? Oynuyor. Bu açıdan baktığınızda çok yararlı bir transfer. Yönetim anlaştı. Hoca ile pazartesi salı oturacaklar, konuşacaklar. Ee, hoca da zaten bir planlamaya bakacak. Yabancı sayısının düşürülmesinin neler getirdiğini bir bakacak. Çünkü çok enteresan şeyler arkadaşlar. üç yerliyle başladın ya. Yerliyi çıkardın mı yerine yerli sokacaksın. Yani çıkardığın futbolcu orta saha, ya yedek kulübesinde yerli orta saha yoksa o zaman transferde çok yönlü oyuncular. Bakın, çok yönlü oyuncular. Hele hele yerlilerde. Bence Necip'in değeri daha da ortaya çıkacak. Bu anlamda Kartal. Bence Dorukhan ciddi hata yapıyor. Daha fazla şans bulacak belki. O yüzden Kenan Karaman gibi çok yönlü oyuncular. Yani onu kenarda oynattığı zaman birini orta sahaya çekebilirsin. Forvet'te oynattığı zaman birini forvet arkasına atabilirsin mesela. Sana alternatifler sağlayabilecek oyuncular. Şimdi Kenan da böyle bir oyuncu. Bu açıdan bakmak lazım. Hepsini geçtim. Hepsini geçtim. Seneye yabancı sayısı biraz daha düşecek. Kadrodaki yerli sayısı biraz daha artacak. Çok böyle Kenan'ın arkasından bakabilirsiniz eğer alamazsanız. Bu anlamda Beşiktaş eğer Salih'in arkasından Kenan'ı da açıklarsa transferin şu anki mevcut lideri Beşiktaş olur. Yıldız isim değil ama nitelikli. Kadroya getirdiği esnekliğe bakın. Bir Salih, bir Kenan, yabancı sayısı diye isyan edenler, ki ben de bu senede devam etmesinden yanayım. İsyan edenler Beşiktaş'ın bu avantajını gördüğü zaman daha da sinirlenecekler. Daha da isyan ederler. Mecazi anlamda söylüyorum. Arkadaşlar, Beşiktaş silahlanıyor. Mecazi anlamda, tırnak içerisinde, deyim yerindeyse. Kimse farkında değil. Hiç kimse farkında değil. Beşiktaş silahlanıyor. Şu iki hamle. O kadar çok yurt dışında oynayan futbolcular var ki yerli. Onlardan da alabilirlerse eğer esnekliği görüyorsunuz. Niye Utku'yu göndersin Beşiktaş? Niye Ersin'i göndersin? Niye Rıdvan'ı versin ki? Çok önemli hamleler. Ben Kenan Karaman'ı bekliyorum. üç. Arkadaşlar, Gedson Fernandes. Ghezzal. Gedson Fernandes Ghezzal. Gedson Fernandes Ghezzal. Galatasaray Beşiktaş. Beşiktaş Galatasaray. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Eğer Gedson'la ilgilenirse o da onunla ilgilenir. Arkadaşlar bir kere böyle bir yorum olmaz. Neden? Ya Gedson senin futbolcun mu? Değil, değil mi? Değil. Ya kimin futbolcusu? Yani Gedson Fernandes'in şu an Galatasaray'la hiçbir ilgisi yok. Maddi manevi. Hiçbir ilgisi yok. İsteyen kulüp görüşür. Valencia'ya gitti Gedson Fernandes için görüştüğünde bu sosyal medyada bazı hesaplar şunu diyebiliyor mu? Ey Valencia, sen nasıl benim oyuncuma bakarsın? Yemin ediyorum acayip bir ülkedeyiz ya. Bu yorumlar açısından söylüyorum. Yani iletişim açısından çok acayip bir ülkedeyiz. İnanılmaz bir şey. Böyle bir şey yok. İlgilenir kardeşim Beşiktaş Gedson Fernandes'e. Bu arada Beşiktaş'ın Gedson Fernandes'e resmi bir teklifi yok. Acaba? Acaba dediler. Ben de diyorum ki acaba dediklerinde ne gördüler biliyor musunuz? Kulüp diyor ki kardeşim, Portekizce söyledi, ben Türkçe çeviriyorum. Kardeşim, ben Gedson Fernandes'i kiralamıyorum. Ben Gedson Fernandes'i satıyorum. Var mı para? Ne Beşiktaş'ta var ne Galatasaray'da var. Bitti. Şu an bu durum bu. Ne Beşiktaş'ta var ne Galatasaray'da var. Eğer kiralıyorlarsa Beşiktaş ilgileniyor. Hakkıdır. İlgileniyor. Galatasaray da ilgilenir. Fenerbahçe de ilgilenir. Adana Demirspor da ilgilenebilir. Valencia da ilgilenir. El Nasır da ilgilenir. Parası olan gider kapıyı çalar. Arkadaşım bu arz talep adam satılıyor. Nasıl ilgilenir? İlgilenir. E o zaman sen niye? Ben de Ghezzal. İlgilen. İlgilen abi. Sana kimse niye Ghezzal'a ilgileniyorsun demiyor ki. İlgilen. Talip olabilirsin. Ama şöyle iki ayaklı bonservis sorununu çözeceksin. Ghezzal'ı çözeceksin. Ghezzal'ın maddi tarafını çözebilirsin. Şimdi adam geldi. Dedi ki Galatasaray yöneticisi Ghezzal sana yıllık beş milyon euro. İnan kimse bir şey demez. Paranız var ki alıyorsunuz derler. Ve Beşiktaş'ta pazarlık masasına oturmaz. Yani açık arttırma masasına oturmaz. Giden gider abi. Kimler gitti ya? Kimler gitti? Kimler? Bak Nazım. Beşiktaş'a yar olmasın dediler.
Bence büyük pişmanlık yaşıyor Nazım Sangare. Çok o detaya girmiyorum. Yani burada demek istediğim nokta, alabilirsin. Sorun değil. Serbest piyasaya ya evlenmiyorlar. Bu adamlar kontrat imzalıyor, para alıyor. Oynuyor, prim alıyor. Şampiyon oluyor, şampiyonluk primi alıyor. Yani böyle bir e, manevi bir bağışta bulunmuyorlar. Bunlar profesyonel ya. Profesyonel. Ben nasıl yorum yapıp para kazanıyorsam, inşaatçı kardeşimiz nasıl çivi çakıp para kazanıyorsa, mühendis nasıl dizayn yapıp para kazanıyorsa, bu adam da top oynayıp para kazanıyor arkadaş. Bunlar evlenmiyorlar. Yani karı koca değil. Profesyonel ilişki. Alabilirsin. Transferde gol atmak diye bir şey kalmadı. Ata ata ne oldular? Hepsi borç batağı içerisinde. Uçakları takip ettiler böyle haritalardan. Uuu şu an diyor oradan uçuyor diyor. Hırvatistan'a girdi. Az kaldı. Şimdi diyor Balkanlardan gelecek oraya, Ege üzerinden. Baba herkes yani coğrafyayı futbol sayesinde öğrendi. Bitti. Bu adamlar para kazanıyor. Alabiliyorsan al, sorun değil. Çünkü yeni gezenleri var. Yani her sene aynı isim üzerinde odaklanmıyorlar. Yeni gezenleri var. altı senede üç şampiyonluğun içerisinde bu kulüp, bu taraftar Talisca gördü, Aboubakar gördü, Gomez gördü, Quaresma gördü, Ghezzal gördü, Rosier gördü, Larin gördü, gördü oğlu gördü, Cenk Tosun gördü. Onlardan önce İlhan Mansızlar, Ahmet Dursunlar, Pascal Nouma'lar, onlardan önce Metin Ali Feyyazlar. Her insan Allah'ın kendisine kestiği ömrü, takvimi dolduracak, gidecek. Her yerde böyle bu. Bu adamlar, bunlar, bu insanlar ilahi bir güç değil. Bunlar et, kemik oynuyor, gidiyor, para alıyor, gidiyor. Al Ghezzal'ı al, sorun değil. Durum bu. Ha, oyuncunun tercihi Beşiktaş. Öncelikli tercih. Türkiye'de. Türkiye dışından öyle teklifler var ki. Al, alabiliyorsa sorun değil bak. Bir kez daha söylüyorum. Yönetim de o görüşte arkadaşlar. Bunu çok net söyleyebilirim. Ama Gedson Fernandes kiralıksa Beşiktaş paramız bu kadar, alabilir miyiz? Yok kardeş, bu parayı size vermeyiz. Yolun açık olsun. Bitti. Hakkı. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Hakkıdır ya. Senin de Ghezzal'la ilgilenmek hakkın. Rosier'le de ilgilenebilirsin. Montero'yla da ilgilenebilirsin. Dorukhan Boş'la ilgilenebilirsin. Bunlar normal arkadaşlar. Bunlara kızan gazetecilere şaşırıyorum ben ya. Normal bunlar.
Bir önemli konu daha. Beşiktaş'ın elindeki yabancı oyuncuların listesini çıkartın. Bir de karşılarına kontratların bitiş tarihlerine bakın. yedi tane oyuncunun kontrat bitiş tarihi iki bin yirmi iki. Belki birkaç tanesinden bu sene kurtulacaksın. Arkadaşlar, bir sene sonra buralar süt liman. Yabancı sayısı düşsün. Yerli havuzu geniş. Daha da var. yedi tane oyuncunun kontratı seneye Beşiktaş'ta bitiyor. Buyurun. Ghezzal'ı alabilirsiniz. Efendim, Allah'a emanet olun.